Bugünkü konumuz hepinizin de çok sevdiği hayat ağacı. Hayat ağacı yaşamdır, hayat ağacı doğuştur, hayat ağacı annedir, babadır, çocuktur. Hayat ağacı köklenmenizi bu evrende doğumunuzu ifade eden bir semboldür. Merhabalar, ben Asude Eda Şennaz, bütünsel yaşam ve holistik yaşam danışmanıyım sevgili dostlar. Bugün size benim de çok sevdiğim kadim sembollerden bahsetmek istiyorum. Kadim bilgilerimizden, kadim sembollerden bahsetmek istiyorum. Hayatımızda kullandığımız sembollerin titreşim bilgilerinden, sizler için en uygun olan kadim sembolün seçiminden, kullanılan sembolün yapılan malzemesinden titreşim değerine kadar önemi olduğundan bahsetmek istiyorum sizlere. Kadim sembollerin en başında geleniyle başlamak istiyorum aslında. Hayat ağacı. Hayat ağacı bizim en eski, en en eski sembollerimizden bir tanesi. Yüzyıllar önce tüm uygarlıklarda, tüm dinlerde aslında kullanılan bir semboldür hayat ağacı. Hayat ağacı yaşamdır, hayat ağacı doğuştur, hayat ağacı annedir, babadır, çocuktur. Hayat ağacı köklenmenizi bu evrende doğumunuzu ifade eden bir semboldür. Sembollerimizin hepsi sırasıyla teker teker sizlere ilerleyen videolarımda anlatıyor olacağım. Ama bugünkü konumuz hepinizin de çok sevdiği hayat ağacı. Demin de bahsettiğim gibi hayat ağacının görüntüsü doğum esnasında bebeğin içerisinde olduğu plasentanın şekliyle aynıdır sevgili dostlar. Doğumdan sonraki bir plasenta görüntüsü tamamen hayat ağacının o yaşamla ve o bebeğin hayata bağlanmasıyla aynı sembolü ifade eder. Hayat ağacının kökleri, hayat ağacının dalları hem kökü hem göğü temsil eder. Dolayısıyla hayat ağacının kullanımı çok çok önemlidir ama hayat ağacıyla alakalı bazı fikirler var. Bu fikirlerin bazılarına katılıyorum, bazılarına katılmıyorum. Önce katılmadığımla başlayayım. Evet, bu sembolün bazı farklı dinlerde ya da bazı farklı inanışlarda kullanılıyor olabilir. Fakat kullanılan form çok önemli sevgili dostlar. Burada karıştırılan bu aslında. Tam olarak arkamda görmüş olduğunuz hayat ağacı en doğru formda tamamen bu şekle uygun bir şekilde yapılmıştır. Kökleriyle dallarının ölçüleri milimetrik olarak ölçülerek yapılmıştır. Dolayısıyla kullanacağınız hayat ağacının mutlaka ve mutlaka bu formda olması gerekir. Dalları olmayan bir hayat ağacı size enerji vereceğine aynı zamanda kötü enerji verebilir. Çünkü neden? Çünkü bu adamlar sembollerin dilini çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla o sembolleri kullanırlarken biz şifayen kullandığımız sembolleri onlar bazı ritüellerinde kullanıyorlar. Ama yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bizim kullandığımız sembollerin bunlarla hiçbir alakası yok. Bazı söylemler duyuyoruz, bazı hocalarımızın söylediği kelimeleri duyuyoruz. Gerçekten gülüyoruz sevgili dostlar. Yani hayat ağacı gibi bir kadim sembolü böyle bir anlamlandırmayla ifade etmeleri gerçekten çok enteresan. Fakat yine söylediğim gibi formu çok önemlidir ve en önemlisi şudur. Piyasadaki şu anda yapılmış kadim sembollerin, hayat ağaçlarının birçoğunu görüyorsunuzdur. Hayat ağacının gerçek ağaç titreşimiyle yapılması gerekir sevgili dostlar. Çünkü medefeden yapılan, herhangi bir metalden yapılan bir hayat ağacının sizce titreşimi olabilir mi? Hayat ağacı değil, hiçbir sembolün titreşimi olamaz. Dolayısıyla biz sembollerimizi yaparken hangi ağaçtan yapacağımıza kadar test ederek gidiyoruz. Evrende 3 yerden cevap alabilirsiniz. Nereden cevap alabiliriz derseniz, birincisi kinesiyolojidir sevgili dostlar. Kas biliminden bahsediyorum. Kinesiyoloji ile alakalı çok uzun videolar çekeceğiz size. İkincisi tenzördür sevgili dostlar. Radyestezi alanının en üstünden bahsediyorum. Tenzörle alakalı da detaylı bilgileri ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Üçüncüsü de Matrix'tir. Matrix ile alakalı da anlatımlarımız çok yakında başlıyor. Lütfen kaçırmayın. Çok enteresan şeyler anlatacağız. Aslında ne kadar hızlı bir şekilde birçok şeyin dönüştürülebileceğini hepsini size öğretiyor olacağız. Dönelim hayat ağacına. Hayat ağacının yapımı, kullanılan malzemesi çok çok önemlidir. Medefeden yapılan hayat ağacının, medefeden yapılan triskelenin ya da herhangi bir sembolün takılan alanda titreşimsel olarak size enerji verip o alanı güçlendirmesi mümkün değildir. Çünkü medefe nedir sevgili dostlar? Medefe sıkıştırılmış çöptür. Dolayısıyla sıkıştırılmış bir çöpün duvarınızda ya da alanınızda nasıl bir enerji vermesini bekliyorsunuz? Dolayısıyla burada en önemli dikkat edeceğiniz şey, birincisi sembolün formu, ikincisi ne malzemeden yapıldığı, üçüncüsü yine her videomda da bunu vurgulayacağım, yapılan mekanın mekan temizliği yapılmış olması, yapan ustanın tüm enerjisel dönüşümlerini yapıp saf sevgiyle, saf enerjiyle o sembolü üretmiş olması. Çünkü sembol bir duvar süsü değildir. Yani siz bir duvar süsü olarak onu asabilirsiniz duvarınıza. Ama bizim buradaki amacımız kadim sembollerden bir şifa almaksa eğer, çünkü bu tüm uygarlıklarda şifa enerjisi için kullanılmıştır. Dolayısıyla biz kendi alanımızda, kendi bedenimizde ve kendi mekanımızda kullandığımız sembollerden en üst düzeyde enerji ve frekansı almak istiyorsak bunlara çok dikkat etmek zorundayız ve Hangi sembolün size uygun olduğunu. Her sembol herkes için uyumlu değildir. Her sembol her mekan için de uyumlu değildir. Bunların hepsinin kinesiyolojik ya da tenzörle test edilmesi gerekir. Bunu özellikle söylemek istiyorum sizlere sevgili dostlar. Dolayısıyla hele ki timüs üzerine, kalp çakrası üzerine takılan, kökleri olmayan hayat ağaçları ya da sizinle hiç alakası olmayan çok başka semboller. Sembollerle alakalı çok çok daha detaylı bilgiler aktaracağım ama bugünkü konumuz dediğim gibi hayat ağacı, hayat ağacından devam etmek istiyorum. Özellikle hele bir de size ait olmayan bir sembolü bedeninize dövme olarak yaptırmanız, bununla alakalı zaten dövmeye zaten net karşıyım. Dövmeyle alakalı çok detaylı anlatımlarda bulunacağım. Size ait olmayan bir sembolün bedeninizde sürekli olarak çalışıyor olması ne kadar doğru inanın bilmiyorum. Dövmenin birçok zararı var vücutta ama bunu dövmeyle alakalı başka videoda size anlatıyor olacağım. Dediğim gibi sembolün tamamen kişiye özel olarak seçilmesi gerekir. Takılan mekanda enerjisel olarak çalışması gerekir ki biz bir yaşam çiçeği üretiyoruz sevgili dostlar. Bir yaşam çiçeği yapıyoruz. Yaşam çiçeğimizin frekans değerleri, daha doğrusu gördüğünüz tüm sembollerimizin frekans değerlerini ölçerek devam ediyoruz. Alana takıyoruz ve ondan sonra o mekanın frekansını ölçüyoruz. Ve bir yaşam çiçeği üretiyoruz ki 432 MHz'de titreşen bir yaşam çiçeği. Yani yaşam enerjisi, yani yaşam frekansı. Biraz diğer sembollere de şöyle küçük bir girişgah yapayım. Hepsini teker teker detaylı anlatıyor olacağım size. Triskele, ruh, beden, zihin tamamlanamamış, size ait olan ne varsa sizi tamamlayan sembol. Yin yang, kadın, erkek, dişil, eril, yaz, kış, ay, güneş, sizi tamamlayan, eksik olan neyiniz varsa bunları tamamlayan bir semboldür. Sembollerin dili çok başkadır, sembollerin enerjisi çok başkadır. Hayatınıza tüm sembolleri ama size ait olan gerçekten kadim sembolleri soktuğunuz noktada hem mekanınız hem bedeniniz şifalanır hem de bu kadim sembollerin gücü ve enerjisi etrafınızı sarmalar sevgili dostlar. Hepinize gönülden kocaman sevgilerimi iletiyorum. Bir sonraki videomda yine harika, değişik, enteresan, ezberleri bozan açıklamalar ve anlatımlarla devam ediyor olacağız. Hepinize kocaman sevgiler.